Çocuklarda astımın en önemli belirtisi öksürüktür. Öksürüğün de bazı özellikleri vardır. Bu öksürükler genelde geceleri olmaya eğilimlidir ve sabah kalktığı zaman öksürük olmaya eğilimlidir ve bazen de geceleri uykudan kaldırabilir. Bunun dışında koştuğu zaman veya terlediği zaman öksürük olabilir. Bu öksürük paternleri genelde astımın belirtileridir. Bunun dışında gribal enfeksiyondan sonra çocuklarda genelde öksürük olur ve bu öksürük genellikle 2 haftadan daha uzun sürer. Çocuklar genelde kreşe başlayınca veya okula başlayınca sık sık gribal enfeksiyon sonrası öksürük şikayetiyle genellikle gelirler. Bunun dışında çocukların akciğerleri çok hassastır. Bu nedenle de kokulara karşı hassasiyet vardır ve sigara dumanına maruz kalınınca, keskin kokulu parfümler kullanılınca, evde kokulu bir temizlik yapıldıktan sonra çocuklarda öksürük krizi başlayabilir. Bunun dışında çocukların akciğerlerinde hırlama veya nefes sıkışması ortaya çıkabilir. Sonuç olarak çocuklarda sık sık öksürük oluyorsa, nefes sıkışması veya akciğerde hırlama oluyorsa astım hastalığından şüphelenmek gerekiyor. Astım hastalığından şüphelenen bir çocuğun da bir çocuk alerji uzmanı tarafından değerlendirilmesinde fayda vardır. Çünkü çocuk alerji uzmanları astım ve alerji hastalıkları konusunda eğitim alan çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanlarından çocuk alerji uzmanlık diploması alan uzmanlardır. Bu nedenle önemlidir.